Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız çünkü az önce beklenmedik bir şey yaşandı ve yeni hediye kodu geldi. Ve kod bedava cevher veriyor. O yüzden kodu acilen herkes kullansın diye şu an bu ikinci video beklenmedik bir anda gelmiş oldu ve seri bir şekilde like'larınızı bekliyoruz bu videomuza. Yorumlar, hype'lar da gelsin ve hazırsanız, hazırsanız bunlar yapıldıysa hazırsınız demektir. O zaman bu efsane videoya, hediye kodlu videoya başlıyoruz. Ve ilk olarak da hızlı bir şekilde, acele bir şekilde hemen buraya geldik ve hazırsak hediye kodumuzu giriyoruz. Her şey hazır zaten ve kod bu, bu şekilde. Ultimate League I D bu.
Leago'ya.
Aynen bu şekilde. Böyle bir ismi var. Ben robot değilim diyoruz. Kullan diyoruz ve gördüğünüz gibi başarılı tamamlandı. Ve şimdi gördüğünüz hediye geldi. İsim olarak ne yazıyor bakalım. Şöyle en aşağıya geldik. Ne yazıyor? Direkt bin cevher aldın yazıyor. Bak. Evet. Sayısı da gördüğünüz gibi artık ismi de burada var. Ve tam bedavadan bin cevher nasıl?
Güzel.
Bayağı iyi değil mi? Bir anda geldi. Gerçekten nereden geldi belli ve bin cevherimizi bu şekilde bedavadan almış oluyoruz. Sizler de mutlaka like'ınızı atın. Hediye kodunuzu mutlaka girin ve bin cevherinizi alın. Şimdi ise nereye geldik? Yeni oyuncularımıza. Gördüğünüz gibi oyuncular erkenden eklendi ve onlardan neler var, kimler var bunlara bakacağız. En başta burada bir Mandzukiç'i görüyoruz. Mandzukiç'e baktığımızda burada yüz dokuz genlik bir kartı var. Bu da zaten ilk kartı Mandzukiç'in mantıken ve görüyorsunuz hem satılır hem satılamaz versiyonu görüyoruz.
Evet.
Yükseltmeye gerek var mı Mandzukiç'i, uğraşmaya gerek var mı? Onu geçelim ama burada sürpriz bir var. Evet, kendisi ilk kez geliyor. Gilberto Silva. M D O ve en iyi genle geliyor.
Evet.
Adamın başlangıcı direkt yüz on bir gen ve kartına baktığımızda şöyle bir gelelim. Mesela örnek olarak bir deneme yapalım mı? Nasıl bir şey oluyormuş? Ona bakalım mı?
Ya.
Şöyle o zaman geldik. Hemen şöyle beş yaptık. Defansa mı verelim yoksa direkt defansı fullleyelim.
Defansa ver.
Fiziğe de bir tane verelim. Şöyle hatta bir tane verelim. Buna üç yaptık. Buna bir de diğeri burada.
Bir.
Ha, Anchor da burada. Ma antrenmanı da fullleyelim. Şöyle geldik. Ve sonuç olarak nasıl bir şey oluyormuş? Burada evet.
Güzel.
Harbiden defans.
üç beceri, dört zayıf ayak.
Yani onlar tabi biraz iyi mi? Yok. Orası iyi değil ama yine kart.
Ya M D O sonuçta bu adam.
E tabi o da var. M D olarak baktığımızda
M D O için ve kendisi biliyorsunuz Arsenal'da Patrick Vieira'lı, Henry'li e, efsane Arsenal takımının, namağlup şampiyon takımının Patrick Vieira'nın partneri.
forma da o değil mi? Evet.
Orta sahadaki partneri Vieira ile beraber güzel olur.
Harbiden öyle. Fena.
Arsenal'lılar için güzel bir kart ve herkes için güzel bir kart. Kendisi de güzel M D O.
E, tabii ki. Bayağı da güzel yani. O yüzden o da geliyor ama fotoğraflarda falan yoktu. Bierhoff'u zaten biliyoruz. Baktığımızda Bierhoff'ta gelenlerden biri, hatta ilk öğrendiğimizden olanlardan biri kendisi.
Evet.
Sonrasında nereye geldik? Koller. Zaten onu da aynı şekilde biliyoruz.
Merak ediyorum. Açsana be. Bunu bu fullesene kollere.
Nasıl bir şey oluyor diye mi?
Evet.
Bakalım neye verelim? Şuta mı?
Hıza ver, hıza ver.
Hıza.
Şöyle geldik ama dur önce beş yapalım. Geldik sonra hız yaptık.
Hızı da ver, şutta da ver. Merak ediyorum nasıl oldu.
Kontra ve şuta verdik burada bir. Antrenmanı üç, ay şuradan geldik otuz yaptık. Ve nasıl bir şey oluyormuş? Kafa nerede? yüz, yüz yetmiş üç kafası var.
Kap.
Evet. Kafa yüz yetmiş üç.
Denge, çeviklik az. Boy iki sıfır iki, üç beceri üç tüfek.
Evet. Kart çok kötü.
Maalesef oynamaz.
Yani harbi çok kötü.
Eskisi gibi teke tekte full orta kafa metası devam etse oyun, oyunun iyi santraforu olur ama maalesef o meta artık çok işe yaramadığı için ve teke tekte de orta kafa gol yapan çok kalmadığı için o yüzden maalesef işe yaramaz.
O zaman iyi. Ya, o yüzden olmaz yani.
Evet.
Sonra geldik. Evet. Diğer bir önemli oyuncumuza Capdevila. O da yine Eşikol'le beraber harbiden.
Oyunun, oyunun sol beki kendisi şu an.
Ama Eşikol'ü artık bir de hiç alamıyorsun.
Yok.
Bu adamı alabilirsin.
Eşlik golünü alma imkanı yok artık.
Aynen, o çok değerli.
Pazarda da yok.
Evet. Ve
Kendisi yükseltmeyi yüz dokuzdan yüz on bir için pazarda da yok. Sadece takas yapanlarda var.
aynen öyle. Capdevila geliyor. Onun şu an mesela altta durumları nasılmış? üç nerede o?
Defans ya da fizik. üç üç ama bek o sonuçta.
üçe üç.
Bek, bek, bek o.
Yani bek. Sıkıntı değil o konuda.
Evet.
Hay haymış bu arada çalışma oranları.
Evet, yükseltelim nasıl oluyor?
İkisi de yüksek. Tamamen fullersek ne oluyor? Geldik fulllemeye. Defans verelim, denge mi?
Defans ver. Defans ver.
Defansı verdik, üç yaptık. Burada, e, geldik, buna da verdik.
Bir de dengeli ver bir tane.
Dengeliye bir tane verdik. Antrenmanı fullledik ve son hali off.
Defansı bayağı artıyor. Ama defansı fizik, hız defans bayağı iyi.
Evet.
Dribbling değil, biraz fizik olarak eksik oluyor ama fizikte de orada düşüren yani en aşağı staminası çok düşürüyor baksana.
Bu biraz az gibi ya. Evet, o bayağı bir düşürmüş.
Staminası seksen altı, gücü yüz kırk bir. Yani güç olarak yani top kapma konusunda bir sıkıntı yaşamaz.
Ortalamayı iyice düşürüyor.
Gayet de iyi bir.
Yani güzel.
Hatta iki bin yirmi iki Dünya Kupası zamanında bayağı bir meta olmuştu konsolda da. Alavayran'la beraber. Çeh'e gelelim. Şimdi oyunun en iyi kalecisi.
Geldik şimdi. Evet. Burası önemli.
Ve bu kaleci ile ilgili birazdan bir şey söyleyeceğim.
Direkt diving mi verelim?
beş yapalım önce.
Geldik beşi yaptık.
Daha iyi zaten hocam.
Direkt üçe yaptık. Buradan da shoot stopper.
Buna bir.
Bir tane de bunu verdik.
Buna da bir.
Antrenmanı fullledik ve bakalım son haline.
Antrenmanda otuz yap. Ve ilk defa gördüğünüz gibi iki yüzü geçiyor özellikleri.
O.
Ve ilk defa David D. Utos yüz dokuz, yüz yedi gen. D'ye, D G'ye burada özellik olarak geçen bir kaleci var.
Onun sebebi de tek bir sebebi var. Aynı yine şunlar.
Aynı bu.
Şuradakiler.
Yani bak yüz yedi gen D G'nin özellikleri özellik olarak yüz dokuz gen yüz sekiz gen kalecilerden hatta yaşından falan da iyiydi. Bir tek şu an Çeh geçiyor. Yani şu an en, oyunun en iyi kalecisi Çeh diyebiliriz.
Evet. En iyisi bu. Gerçekten mükemmel.
Çeh'in boyu da bir doksan beş miydi? bir doksan yedi miydi?
Ee, oyunda gözüken kaç?
Kaç? bir doksan altı.
bir doksan altı.
Tam bak arasını söylemişim.
Müthiş. Harbiden süper yani.
yüz doksan altıda.
Oyunun en iyisi geldi şu an.
Bakalım. Güzel hocam.
Harbiden geldi. Sonra ona da baktık. Buradaki diğer versiyonları bu kartların.
Gollere baktık. Captive'ye baktık. Barzagli görev moduna gelecek.
üç bin cevher. üç bin cevher.
Yarın geliyor demek o da.
Bellingham. Evet.
Kardeşi geliyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi Dortmund formasıyla.
İki, iki kardeşin de iki, iki etkinliğe kartı geldi. Aynı etkinliğe.
Evet, harbiden öyle. Mesela burada awareness şöyle bir fullleyelim. Bakalım nasıl bir şey oluyormuş. Şöyle geldik. Mesela bu şunu verdik. Bir de fizik verelim.
Fizik ver.
Nasıl bir şey oluyormuş? Bakalım mesela ilk kartı bu adamda yüksek yani baktığımızda. Şöyle bir şey oluyor. Nasıl oluyor?
Dribbling güzel, pas güzel.
Yani ortalama diyebiliriz. Fena değil.
Ortalama.
yüz dokuz gen açısından fena bir kart değil diyebiliriz. Orada ben de gördüm, evet.
Oo.
Onu ben de gördüm şimdi. <laughs>
Sverre Halseth Nypan.
Evet. Önce bir Nico'dayız.
Rosa. Evet.
Nico'da yüz on bir olduğu için bakmamız gerekiyor Nico'ya.
Hocam benim için Halseth, Halseth Nypan daha önemli.
Evet, harbiden, çünkü Nipa'nın bizim için çok önemli değeri var. Ve Nico yüz on bir gen geliyor. Nico'nun ben en çok şey kartını seviyorum bu arada.
Euro.
Bu kartı. Bu kartı bambaşka bir şeydi.
Evet.
Hatırlarsanız satılabilir, bunu mu çıkarmıştık biz?
Evet. bir milyardı o zaman.
Çok güzel bir histi. Ve şimdi onun en iyisi geliyor. Ve baktığımızda harbiden şuradan bir bunu şey patlamaya mı verelim direkt? Dribbling'e mi, ne yapalım?
Bak bunu Dexterity ver.
Buna verelim. Rom dört yapalım.
Bir de dribbling'i ver.
Dribbling'e de coşturalım. Antrenmanı da fullleyelim. Nasıl bir şey olacak? Oo, wow, wow.
yüz doksan üç oyundaki en hızlı kartlardan birisi.
Of. Bu ne, bu ne, bu ne?
Hızlı hızlanması e, iki yüz on iki. Yani gayet uçak.
Ne olmuş bu karta? Fena.
Jet hocam. Hocam bizim e, dün Portekiz'den kalkan başkanımızın jetlerine benziyor.
Harbiden öyle. Benziyor. Harbiden fena.
Hocam ne oldu o jetler ya? Nereye indi onlar? Barcelona, Barcelona mı indi, İstanbul'a mı indi?
Geri geldi. Onu bilmiyorum ama galiba Türkiye indi. Ona emin değilim. Ve şimdi geldik mi buraya?
Portekiz'de Kanarya var. Alın gelin.
Şimdi Nipan. Evet.
Sverre Halseth Nypan. Kendisi on sekiz yaşında daha yeni girdi.
Karta bak.
Ve Norveçli Rosenborg takımında çıkan bir futbolcu.
Kendisi Football Manager'dan.
Kendisini bu kadar nereden tanıyoruz derseniz, Football Manager'da en sevdiğimiz, en fiyat performans oyunculardan birisi. Hep e, potansiyel yeteneği yüksek oluyor ve üç beş milyona aldığım bir oyuncu ve çok yüksek, çok harika bir verim alıyorsun kendisinden.
üç beş milyon alıyorsun. Aşırı iyi değil mi ya bu özellikler bu gene göre?
Evet. yüz sekiz gene göre baktığım zaman iyi.
Fazla iyi bak.
Evet.
Evet.
yüz sekiz gene göre iyi. Sverre Halseth Nypan'a buradan selam olsun.
yüz sekiz miydi, yüz dokuz mu?
O, o Kel Guardiola'dan sesleniyorum. Bu çocuğu, bu çocuğu harcam.
yüz dokuz.
Hocam antrenman on, on yapmışsın sen.
Yo. Hayır, az önce tam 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 doğru, ben az önce bire çevirdim. Hayır, doğru doğru. Özellikler doğru. Ben ayarladım az önce.
Doğru mu?
bire çevirdim. Bir tane gen yüksek çıktı mantıken.
Tamam.
Anladın mı olayı?
Evet.
Bak burası aynı.
Tamam doğru.
Fena kart yani.
Devam edelim şimdi.
Sonra geldik sıradaki oyuncumuz.
Caicedo var.
Caicedo, Gvardiol, e, De Winter, sonra Frimpong, sonra Moliero ve geldik.
Evet. Frimpong. Molero. A- Arda'ya da bakalım.
Evet, Arda'mız geliyor. yüz on gen, forma falan, fotoğraf çok iyi.
A Arda Güler iki bin Şubat galiba. Şubat mıydı? iki bin beşli.
Şubat mıydı?
Kendisi artık yirmi yaşında. İyi.
Dribbling'e basalım bu arada.
Bas.
Geldik yine bunu yapalım. Şut yapalım. otuz yapalım. İnelim aşağıya ve evet.
Şuta bas bir de.
Geldik şuta deneyelim şuradan. Şuradan bunu iptal edeceğiz. Şöyle geldik. Şu dribbling'i bir yapıyoruz. Şutu üç yapıyoruz. Shadow Striker yapıyoruz. Ve son haline bakıyoruz. İyice daha iyi oldu bu arada.
Şut, şut daha iyi yükseliyor.
Böyle daha güzel oldu kart.
Genel şut oldu mu şut basmak daha iyi.
Evet.
Santraforları da şut basmak daha mantıklı oluyor genelde.
Arda'dan sonra da bakıyoruz kimler var.
Ethan Nwaneri, Baleba, Lewis Hall,
Vaneri, e, Baleba, Hall, Premier Lig oyuncularımız. Bunlar da onların satılabilir versiyonları. Onun dışında farklı bir olayımız daha var ve evet görüyorsunuz.
Minamino.
Normalde saatler var şu an ama o tıkladığımızda özellikle yan taraftaki takaslara ne gözüküyor?
Evet. dokuz gün.
dokuz gün gözüküyordu. Büyük ihtimalle bir hafta daha, çünkü ligler zaten başlamadı ya. Bir hafta daha uzatıyorlar bunları gibi gözüküyor.
Evet.
Bunlar yine gelecek.
Kimihler, mimihler yüz iki, yüz üçler.
yüz üç görüyoruz en fazla. Evet, max yüz üç göreceğiz.
Evet.
Onlar da bu şekilde. Burada da yeni oyuncuları sizlerle paylaşmak istedik. Yani gelenler bunlar. Güzel kartlar, çok güzel. Bayağı bol bol var. Umarız yarından itibaren bunları bu şekilde hepimiz paketlerden çıkartırız diyoruz. Hediye kodumuzu paylaştık. Hediye kodunu kullandık. Kod dediğimiz gibi bir anda bir yerden çıktı. Nereden çıktı belli değil. Ama bin cevher olduğu için hemen bu şekilde bir ikinci video yapalım hızlı bir şekilde sizlerle kullanın diye bunu bu şekilde yapıyoruz ve hem oyunculara baktık hem de kodumuzu da paylaştık.
Evet.
Başka bir şey kalmadı.
No.
Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.